Gel bakalım. Evet. Bakalım burada özel ve güzel bir kart var mı arkadaşlar? O Türkiye. Türkiye kaleci. Mert için gelsin. Mert. Mert sana bir de Mert Günok geliyormuş. Of, efsane olur. Gelsin. İşte Mert Günok. Evet. Mert Günok milli takımın. Bakalım Mert Günok Beşiktaş'tan gitti. Acaba Fenerbahçe'ye geri döndüğü zaman yine milli takımda oynar mı bilmiyorum ama evet, Mert Günok. Şöyle. Sadık için gelsin. Evet, Wilford geldi. Yafes için gelsin. Brozovic geldi. Sonra başka bakalım kim var? Murat Şahbaz için gelsin. Portekiz defans. Evet, Antonio Silva geldi. Antonio Silva yani güzel. Ben Pepe bekliyordum aslında. Şuradan Pepe gelse güzel olurdu. Evet, Aras Yusuf için gelsin. Thomas Souček geldi. Başka bakalım. Barış Senses için gelsin bakalım. Barış. Memphis Depay geldi. Golden Goal Scorer kartıyla. Onu da şöyle kenara alalım. Eyüp için gelsin. David geldi. Zehra için gelsin. Evet, De Jong geldi. De Jong güzel. Bence güzel kartlar geldi.